Yaşar Bey, ne yapıyorsunuz?
Ömer Bey, çalışıyorum.
Nasıl telefonda duruyorsun internette? Ya biz size para veriyoruz çalışın diye.
Çalışıyorum ama.
Nasıl çalışıyorsunuz? Bu rafları sildiniz mi?
Sildim, evet, tertemiz.
Bu ne? Bu ne bak? Gel çek, yakından çek. Bu ne? Bu ne?
Vallahi bilmiyorum.
Bunu sana yediririm.
Hayır, nasıl?
Yediririm sana. Düzgün çalışacaksın. Bunun işine son verin.
Ömer.
İşine son verin.
Ama Ömer Bey, paraya ihtiyacım var, yapmayın.
Paraya ihtiyacın varsa düzgün şekilde çalışacaksın. Rafları sileceksin.
Hasta anneme para götürmem lazım.
Hastane ben anlamam. İşte babamı da tanımam. Düzgün çalışacaksın. Hala internette oynuyorsun.
Ama para götürmem lazım Ömer Bey, yapmayın lütfen.
Ve bunu işine sor. Tazminatı verin, gönderin. Halen gülüyorsun. Bak bu kağıtta burada. Burada duruyor. Ben sana tozu yediriyorum. Sen halen gülüyorsun. Sen nasıl bir insansın ya? Gülme işini bırak ya. Bir ciddi ol ya. Her şeyin gülüyorsun. Ciddi, ciddi ol ya. Şu kağıtlara telefonu bırak. Bir daha böyle.